Herkese güzellikler dilerim. Güzellikler güzel düşünenlerle olsun. Gerçekten insan olduğumuz için bazen tepki göstermek, sesini duyurmak ve insanlık değerlerini ortaya koymak insani bir misyondur insanlık için. Bütün insanlık için. Sadece bizim, benim, onun, bunun değil. Bugün biliyorsunuz Suriye'de, Türkiye'de, hele Suriye'de yaşanan olayları ve orada çetelerin, DAEŞ çetelerinin farklı isimler altında, farklı maskelerle DAEŞ'in yeniden vücut haline gelip ve Amerika, ABD, İsrail, İngiltere'nin elleriyle sırf İran'a karşı bir koridor oluşturmak için orada masum Arapları, masum Kürtleri öldürerek Türkiye'ye bu misyon görevi vererek, Türkiye'nin de bu misyon görevde talip olarak bugün bu gerçeği görüyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu çetelerle ruhunu kirletmesi ve onlara bu kadar masumun, bu kadar gençlerin, kadınların, çocukların ölmesine vesile olması Türkiye açısından bir utançtır. Büyük bir utanç. Onun için bugün aslında insanlık için en büyük sorunlardan biri dil. Dili sorun edip dil üzerinde insanları ayrıştırıp, savaştırıp ondan sonra onlar üzerinde savaştırıp ondan sonra ben sizi savunurum, ben sizi korurum diye onların emeklerinden, hayatlarından hırsızlık etmeleri bu canilerin. Ve tarih boyunca bunu hep yaptılar. Bugün Türkiye'de de bunu yapıyorlar. Kürtleri tehlike göstererek, tehdit göstererek onlar üzerinde oy alıyorlar, onlar üzerinden prim yapıyorlar, onlar üzerinden para kazanıyorlar ve olan gariban insanlara oluyor, onları birbirine öldürtüyorlar, sonra onlara şehit diyorlar. Bu ikiyüzlülük, insanlık utancını taşıyan beyin ve akıl insanlık için bir utançtır. Biz Türkiye'de ya da Arabistan'da ya da değişik ülkede insanlık olarak uyanmamız lazım. İnsan olmanın Kürdü Türk'ü yok ya da Arabı yok. Ya insan iyi bir insansa iyi bir insandır. Kötüyse Arap da olabilir, Kürt de olabilir, kötüdür. Yani pis olan pistir, siyah siyahtır, beyaz beyazdır. Yani onun ismini değiştirsen yine gerçeği değişmiyor. Mesela bir gün beyaza, Kürtçe'de beyaz, sıpi dersin, başka bir dilde şunu dersin ama hakikat boyutu, gerçeği değişmiyor. Bugün bu zalimlerin bu kadar insan öldürmeleri ve bir de algı yönetip sanki Türkiye kurtarıp sanki başka bir ülke sanki kendi başına operasyonlar yapmış, sanki Türkler büyük bir tehdit altındaydı, öldürülecekti, mahvolacaktı, onlar kurtardı gibi bir algı yaratıp Ve bu insanları öldürtüp ve buradan prim kasmaları ne kadar ikiyüzlü bir şeytani durum olduğunu hepimiz şahidiz. Ve bunların ne kadar naletli bir ruha sahip olduğunu görmekteyiz. Faşistler, ırkçılar ile dinci yobazların bir arada Türkiye'de yönetimde kalıp ve yönetim üzerinde, Türklük üzerinde, insanlık üzerinde bu kadar kirli bir ruha girmeleri ne yazık ki Türk halkının da burada büyük bir katkısı var. Önce insani olarak nasıl bir gelecek kendimize inşa edebiliriz noktasında biraz düşünmemiz lazım. Bugün Türkiye'de Kürtlere karşı büyük bir kıyım vardır. Bu bir gerçekliktir. Tarih boyunca olmuştur. Bu Türk Cumhuriyeti'nin ilk kurulduğundan bugüne kadar olmuştur. Bu sorunları savaşla değil insan aklıyla çözmek lazım. Türklerin ve Kürtlerin bir arada daha güçlü olup Araplarla hatta diğer halklarla hepsi bir arada yeni bir anlayış, yeni bir gelişim, yeni bir değişim yaratarak herkes mutlu olabilir. Kaos, savaş üzerinde cahiller, caniler mutlu olur. Katiller mutlu olur. Onun için ne yapmak lazım? İlk önce Kürtlerin bu dil sorununu ortadan kaldırabilmek için İngilizceyi Türkiye'de resmi dil kabul edip böylece dünya dilleriyle, yani dünyada çok konuşan bir dili resmi dil kabul ederek yeni gelişimler göstererek böylece Kürtler de Türkler de bu dil üzerinde bildikleri için eğitimde bu dil ana dil haline dönüştüğü için artık Kürtler ve Türkler arasında dil konusunda fazla bir ayrımcılık olmayacak. Çünkü sonuçta İngilizce ikinci resmi bir dil ve Türkçe, Kürtçe de alt diller. Ha şimdi adam diyecek ki ya bana ne İngilizceden, ben neden İngilizce konuşayım? Ya bu barış için yeni dünya düzeninde bu dil var. Bunlar bütün dünyayı sömürüyor. Yani Türkiye İngiltere'den, İngilizlerden bağımsız bir siyaset mi güdüyor ki sanki kendi başına güçlü bir ülke mi? Değil. Sömürge altında bir ülkeyiz. Onun için resmi dil kabul ettiğimiz zaman İngilizlerin ve ABD'nin bütün oyunlarını, bu büyük gücün oyunlarını hepsini boşa çıkarırız. Diğer halklar da bilecek ki biz insani olarak farklı insan değiliz. İnce insanlara aynı insan olduğumuzun farkındalığını uyandırmak için aynı dili kullanıp aynı dil üzerinde yaşayabileceğimizi ortaya koyduğumuzda diğer insanlarla da bir bütünlük içine gireriz. Ve dünyada bu şekilde bir denge kurulmuş olur. Ve insanlık da bu kaostan, bu cinayetlerden kurtulmuş olur. Ama eğer biz kaosu ve cinayetleri bu şekilde devam ettirirsek bu büyük güçler bir gün Türkiye izin verdiği gibi yarın da Türkiye'yi vurur. Ya hiç fark etmez onlar için. Onlar için kullanım. Onlar her şeyi kullanır. Her şey mubah. Dini kullanabilir, ırkı kullanabilir. Çünkü dünyada Güçlerin iki tane oyun temeli var. Yani iki tane önemli temel oyun var. Biri ırkçılık, biri dincilik. Bu ikisini de kullanıyor. Yani büyük güçler için sen Müslüman ya da Hristiyan, bunlar önemli değil. Para önemli, sömürmek önemli. Biz uyanışa geçip Kürt-Türk ayrımı üzerinde kaos değil, kardeşlik üzerinde Kürtlerin de kendi bölgelerinde kendi dilleriyle konuşmak, kendi dilleriyle eğitim görme hakkına sahip olduklarını, Türklerin de ve bizim bir arada ortak İngilizce dili altında, resmi bir dil altında mutabık bir ülke olduğumuz ve bu ülkeye Araplar da dahil olabilir, diğer devletler de dahil olabilir, daha büyük bir devlet de olabilir. Bu şekilde büyük bir gelişim göstererek insanlık için iyi bir medeniyetin yolunu açabiliriz. Herkese güzellikler dilerim.